Bursaspor'un tabii içine baktığımızda zor zamanlardan geçti. Herkesin malumu. TFF 1. Lig'de de maalesef kaldı. Hala Başkan Mesut Mestan'ın tabii Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Nihat Özdemir'le yaptığı görüşme, sevgili Akhisarspor Başkanı ile birlikte ilgi çekici ama tahkim kurulundan veto yemiş bir Bursaspor'un acaba TFF Yönetim Kurulu'nca yeniden Süper Lig'e 24 takım olarak tabii Adana Demirspor'u da işin içine dahil etmemiz lazım. Kabul edilmesi zor. Öncelikle bunu bir kabullenmek lazım. Olursa tabii çok büyük bir sürpriz ve heyecan olur şehir için. Bunu da üretelim. Tabii bir kongre süreci başlanıyor. 16 Ağustos Pazar günü saat 13 ila 17 arasında adaylık başvuruları tamamlanacak. Ardından da Bursaspor'un akıbeti kongreyle çizilmiş olacak. Geçtiğimiz yılda böyle olmuş. Mesut Mestan son dakikada adaylığını açıklayarak o verdiği listeyle başkanlığa seçilmişti. Bir yıl sonra aynı döngü yine olağanüstü kongreyle devam edecek. Tabii farklı isimler dolaşılıyor idi. Bunlardan biri Hüseyin Akdemir. O bir anda ortada fol yok yumurta yokken bir kongre gerçekleşirse ben adayım açıklamasını yapmıştı. Tabii camiada çok umutlandı. Sonuç itibariyle kendisinin bu zaman dilimine kadar ki ortaya koyduğu hırs, daha önceki kongrede ikinci seçilmişti Ali Ay'ın 1060 oyla. Başkanlığın ikinci dönemine geçtiği süreçte ikinci olmuş. 800 üzerinde de oy almıştı. Dolayısıyla bu bir heyecan yarattı camiada. Taraftarda da zaten bir başkan değişikliği, kan değişimi beklentisi var. Ancak sosyal medya hesabı üzerinden kendisi için negatif sayılabilecek bir durumla maalesef adaylıktan çekildiğini deklare etti. Bu ciddi anlamda infial yarattı. Bunu da söyleyelim. Bursaspor Kulübü aslında sahipsiz kalmaz. Hani ben şimdi Spor Yazarları Derneği Bursa Şube Başkanı olarak gözlemlediğimde şunu aslında fark ediyorum. Bursaspor'un çok ciddi bir borcu var, doğru. Ama Bursaspor büyüklüğündeki bütün kulüplerin Bursaspor'dan daha fazla borcu var. Dolayısıyla borca odaklanmaktan ziyade ilk etapta bir vizyon sahibi, bir otoriter, efendim bir karakter ve duruş ortaya koyabilecek ismi etrafında bütünleşmek aslında gerekiyor. Tabii ki borç yükü ağır. Tekrar onu da hani yok sayamayız elbette. Ama Bursaspor'un ben bu adamda şanslı olduğunu düşünüyorum. Bursa'da da birçok aslında itici güç var. Sadece belli isimler üzerinde değil, belki çok bambaşka bir isim üzerinde uzlaşılacak. Belki de Mesut Mestan yola devam edecek. Onu da şu şekilde radikal hareketinden dolayı kutlayalım. <clears throat> Aslında bir kongre kararı almasına karşın ufak ufak dokunuşlarla hamleler gerçekleştiriyor. Onlardan biri Mustafa Gönden'i sportif direktör olarak takımın başına getirmesiydi. Hakan Cenkçileri de altyapı direktörü olarak yine Vakıfköy'e emanet etti. Dolayısıyla bunlar geleceğe dair Bursaspor'u aslında hedeflenen, herkesin hayali olan, camianın içinden olan isimlere sorumluluk taşıma noktasında bir görev ifası bence herkes için önemli. Bursaspor ve Bursa'yı sevenler de bu konuda hemfikir oldu. Bir andaki o umutsuzluk yerine bir yeni yeşerecek olan fidana bırakmış vaziyette. Evet, şimdi bir yeni başkan başka bir noktaya taşınır, gelir, gelmez, aday çıkar çıkmaz. Bunlar pazar saat 17'ye kadar konuşulacak olan konular. Pazar gününden itibaren başka gündemi olacak Bursaspor'un. O başkan adayının eğer tek isim çıkarsa ona göre, eğer iki veya daha fazla bir isim çıkarsa işte seçim heyecanı olarak addedebileceğimiz bir durum var. Ama dediğim gibi ben enseyi karartmış değilim. Her şeyden önemlisi Bursaspor için hala kenetlenecek, marka değeri taşıyan bir vizyon var. Bursa şehri için hala çok önemli bir marka Bursa. Öyle olmasaydı şu an ismi sosyal medya üzerinden artık kendi deklarasyonlarıyla konuşulan Erkan Kamat gibi, Hasan Erdem gibi isimler herhalde bu borç yumağına rağmen bir adaylık gerçekleştirmezdi. En azından nabız yoklama dahi olsa böyle bir hamleleri olduğunu kamuoyuna duyurdu iki isim de. Buradan tabii kontrol edilmesi gereken tek nokta yeşil beyazın armasının Süper Lig'e artık ama bu sene ama ondan sonraki zaman diliminde taşınması. Bu yıl tabii şöyle eleştiriler geliyordu. İşte Süper Lig'e bu takım çıkamazsa mahvolur, biter, yanar, kül olur. İşte bu gerçekleşmedi ve Bursa'da hayat olduğunca akıyor. Bursaspor'da da şu an genç oyuncular antrenmanlarını gerçekleştiriyor. Şu an ilk iki gün nazarında antrenmanlar genç oyuncularla, Vakıfköy destekli oyuncularla yaklaşık 40'a yakın ya da 35'e yakın diyelim. Tabii izinli olan ve sakat olan oyuncular az takımdan birçok oyuncunun da henüz de antrenmanda yer almadığını söyleyelim. Sözleşmesini feshettiğini dile getirenler de aslında hala Bursaspor'un kadrolu oyuncusu görünüyor. Kerem Can Akgöz gibi. Kendi bir açıklaması olmuştu malum ama ona rağmen hala kadroda ismi yer alıyor. Belki farklı takımlarla dirsek temasında olup yolunu ayırabilir. Bu başka bir durumdur ama halihazırda bugün konuştuğumuzda kendisini Bursaspor'un oyuncusu olarak addedebiliriz. Dolayısıyla yeni bir umutla, genç bir kadroyla, taze hayallerle, hedeflerle Bursaspor yoluna devam edecek. Tabii önce başkanı belirlerse Eminim ki Mustafa Gönden Hoca'nın kafasında bir kurgu var. A planı, B planı, C planı şeklinde. Şunu da tekrar hatırlatalım. Mustafa Gönden tabii yeni yönetim sözleşmesini feshedinceye kadar diye bir madde koydurmuş kendi akdine. Dolayısıyla yeni yönetimle eğer bir uzlaşı sağlanamaz veya onlar yola devam etme kararı almaz ise bedelsiz bir şekilde tazminat herhangi bir madde olarak koymadan yolunu ayıracak Bursaspor'la. Aksi halde Bursaspor'un çatısı altında görev yapmaya devam edecek. Şurayı vurgulayalım son olarak da. Bursaspor camiası için evet zaman geçiyor, doğru. Rakipleri özellikle TFF 2. Lig'den gelen Samsunspor, Yılport Samsunspor ve TFF 1. Lig'de kendi yarıştığı takımların içerisinde Altay gibi, diğer takımlar Giresun gibi kadrolarını oluşturup, hatta Giresun'da da yeri gelmişken onu da hatırlatalım. Sevgili Ümit Hoca pro lisans sahibi olarak Hakan Keleş gibi Bursaspor'un iki önemli oyuncusu Bursaspor'a karşı Çotanaklar'da, Giresun'da karşı karşıya gelecek. Onlar da mücadele edecek. Onların da yolu açık olsun diyelim Ümit Şengül hocamıza ve Hakan Keleş'e. Dediğim gibi kadroların yapılaşması oluşmasa dahi eminim Mustafa Hoca'nın da diğerlerinde bir B planı var. Bunu hayata geçirecekler ancak öncelikli olarak Ağustos sonuna kadar ödenmesi gereken ortalama herhalde bir 100 milyon liraya yakın bir borç var. Dolayısıyla önce bunların kontrol altına alınması lazım. Gelecek başkanı kolay günler beklemiyor ama şöyle bir lütfen hafızanızı yoklayın. Bursaspor'un hiç kolay günü olmadı zaten. Hep böyle bir mücadele şeklindeydi. Hep bir çalışma şekliyle geçti. Dolayısıyla umuyorum ki Bursaspor bu badireyi de atlatacaktır. Keşke TFF bir güzellik yapıp Süper Lig olarak açıklasa ama eğer o gerçekleşmezse dahi Bursaspor TFF 1. Lig'de de yoluna yine Süper Lig parolasıyla umut dolu açıklamalarla gelecektir.